RE/MAX New olarak şehrin kalbinde kolay ulaşılabilir merkezi konumda ofisimizle karşınızdayız. Yenilikçi ve teknolojik donanıma sahip görüşme ve büyük toplantı salonumuzla her buluşma daha etkili, daha profesyonel. Modern mimarisi ve geniş iç yapısıyla sadece bir ofis değil, danışmanlarımız için huzurlu ve keyifli bir çalışma alanı yarattık. Misafirlerimiz ve danışmanlarımız için geniş otopark alanı ve keyifli zaman geçirebilecekleri konforlu dinlenme alanımız da hazır. Burada ekip ruhu, motivasyon ve başarı bir arada. Güler yüzlü, enerjik bir ortam her an sizi karşılıyor. Kahvemiz hazır, enerjimiz yüksek. Hayallerinizin peşinden birlikte yürümeye hazırız.